Herkese merhabalar, saygılar, sevgiler, hürmetler sunuyoruz. Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunun 100. yılında 14 Mayıs 2023 tarihinde Cumhurbaşkanlığı seçimi olacak ve Cumhurbaşkanı Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı olarak biraz kriz yaşansa da, biraz ayrılıklar olsa da, kırgınlıklar olsa da tabii ki de mevzu bahis millet, vatandaş, vatan olunca her şey teferruat oluyor ve Kemal Kılıçdaroğlu isminde uzlaşma sağlandı. Tüm milletimize, vatanımıza, vatandaşlarımıza hayırlı uğurlu olsun diliyoruz. İnşallah güneşli günler, güzel günler göreceğiz. Ben kendim 12 Mart 2018 yılından bu yana bir demokrasi mücadelesi veriyorum. Bu mücadelede yaşamadığımız sorun, çekmediğimiz çile, çekmediğimiz problem kalmadı. Hem ekonomik, hem psikolojik, hem sosyolojik birçok sorunla karşılaştık ve bu sorunları yaşadık. Mehmet kardeşim de aynı bizim gibi birçok problemle karşılaştı. Birçok sorunla karşılaştı. Bizim amacımız siyasi partiler, siyasi liderler değil kesinlikle. Bizim amacımız bu ülkenin emeklisinin, bu ülkenin öğrencisinin, bu ülkenin esnafının daha iyi şartlarda yaşaması, daha iyi şeyleri hak etmesini istediğimiz için bu demokrasi mücadelesini sokakta gerçekleştirdik. Yüzdük yüzdük, kuyruğuna geldik. Dediğimiz gibi uzun süredir bunun mücadelesini veriyoruz. Bu arada burada bir yanlışlık var.
Tabii tabii.
Birazdan kendine geliyor. Çok uzun zaman zarfında dediğimiz gibi büyük problemlerle, büyük sorunlarla karşılaştığımız gibi sizler gibi çok değerli insanlar da tanıdık. Çok değerli arkadaşlıklar, çok değerli dostluklar yaptık. Var olsunlar. Bu 70 günlük süre zarfında daha önce çalışmalarımızın daha üstüne koyarak çalışmak zorundayız. Ne diyorlar Mehmet?
Zeki Alasya Metin Akpınar demişler. <laughs> Ya bizim dostluğumuzu böyle tanımlamak zaten en büyük iltifat olur. Önemli olan bu ülkede 22 yılın sonunda demokrasinin kazanacak olması, Atatürkçü düşüncenin kazanacak olmasıdır. Geriye kalan hiçbir şeyin önemi yoktur. Yeter ki bu ülke uygar medeniyetler seviyesine ulaşsın ve bu yolda atılacak her adım çok kıymetlidir. İkimize de selam gönderen herkese çok teşekkürler.
Bizler uzunca yıldır bir mücadele veriyoruz. Kimsenin elini eteğini öpmeden yola çıktık ve kimsenin elini eteğini öpmeden buralara kadar geldik. İkimiz de aslında bu ülkenin sıradan birer vatandaşı olarak mücadele ettik ve sıra hepimizde. Bugünden sonra artık hepimize düşen bir görev var ve bu görev bu ülkenin aydınlık yarınlara ulaşması için hep beraber el ele verip mücadele etmek. O yüzden bizler şu anda bu aldığımız haberle mutlu olduk. Çünkü demokrasi için herkes <coughs> el ele verdi, masa yeniden birleşti ve halkın talepleri bir şekilde kabul gördü. Önemli olan budur. Ve bundan sonra yaşanacak olan her şey halkın iradesiyle yaşanacaktır ve en kıymetli olan budur. Geri kalan söz sizde arkadaşlar. Hep beraber mücadele bugün yeniden başlıyor ve yarının Türkiye'sini inşa etmek için hepimiz el ele vermek zorundayız. Türkiye'nin her neresinde olursak olalım, yurt dışında yaşayan dostlarımız, gurbetçi dostlarımız, onlara da selam olsun. Tek tek kapı kapı gezip eşten, dosttan, akrabadan, tanıdık tanımadık herkesten oy istemenin, ses yükseltmenin ve demokrasi için mücadele etmenin tam zamanı. Önümüzdeki süreç belki 2 ay, belki 3 ay. Geriye hiçbir şey kalmadı. 3 ay sonra bu ülke, 2 ay sonra bu ülke değişecek ve bunu hep beraber başaracağız. O yüzden hiç merak etmeyin. Yolun sonu geldi arkadaşlar. Artık bundan sonra güzel günler bizi bekliyor.
Nasıl bir süreç bizi bekliyor sence? Çünkü Türk siyasi dili biraz sivrileşti, ortam gerginleşti. Sana şunu sormak istiyorum. Aslında dün Space Odası'nda Twitter'da da Fevzi Bey'e, eski milletvekiline sordum ben bu soruyu. Bu birkaç günlük Millet İttifakı'ndaki kriz döneminde biliyorsun Cumhur İttifakı en ufak bir şeyi çok iyi değerlendirirdi ve üstüne giderdi hem Sayın Cumhurbaşkanı hem Devlet Bey.
Hı hı.
Hiç sesleri çıkmadı.
Doğru.
Sence Meral Hanım'ın tutumunu mu beklediler? Yani seçmenini küstürmeden acaba bize gelir mi diye umdular.
Hı hı. Ben şöyle yorumluyorum bunu. Masa zaten kazanıyordu. Yani millet kazanıyordu. İstedik ki çok daha büyük bir farkla kazansın ve aslında bu sağlanmış oldu. Masa ve millet çok büyük bir farkla kazanacağı bir anlaşmaya vardı ve önemli olan bu zaten. Evet, bizler başta Kılıçdaroğlu'nun adaylığına karşı çıktık çünkü daha büyük kazanabilme ihtimalimiz vardı.
Şansa bırakmadan.
Asla. Yani şansa bırakmadan daha <coughs> büyük kazanma ihtimalimiz varken neden daha azıyla yetinelim dedik. Ancak masa bir şekilde uzlaştı ve daha büyük kazanmanın yolunu ve yöntemini buldu. Bu saatten sonra yapılacak tek şey el birliğiyle bu düzeni değiştirmektir.
Meral Hanım yani taşları yerinde mi oynadı?
Ben yani yerinde mi oynadı? Günün sonunda geldiğimiz noktada yerinde oynadığını gördük. Çünkü evet belki Kılıçdaroğlu Diretti. Belki efendim belediye başkanı olmaları sebebiyle kaybedilecek şeyler var diye düşündüler. Ama günün sonunda doğru yol bulundu. Masa hiçbir eksik vermeden, hiçbir fire vermeden bir şekilde uzlaştı.
Hatta güçlenerek.
Hatta güçlenerek uzlaştı. Çünkü bugün masanın dışındaki partilerin de masaya dahil olması, yola el birliğiyle kol kola devam edilmesi konuşuluyor. Ve bundan sonra yapılacak tek bir şey var arkadaşlar. Bu ülkenin güzel yarınları için hep beraber mücadele etmek. Aksi halde kaybedeceğimiz şeyin haddi hesabı olmayabilir. Bugün yorumları konuşuluyor. Bu seçimden sonra başka seçim olmayabilir. O yüzden elimizden geleni ardımıza koymadan yolumuza devam etmek zorundayız.
Sonunda şunu söylemek istiyorum ben de. Mehmet kardeşime çok teşekkür ediyorum. Sağ olsun, var olsun. Bu 5 yıllık mücadeleden daha önemli, daha sert, daha çetrefilli bir 70 gün bizi bekliyor arkadaşlar.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Yani elimizi taşın altına koyarak değil, bence gövdemizi kayanın altına koyarak mücadele etmeliyiz. Korkmamalıyız. Bunca yıl mücadele eden, demokrasi mücadelesi veren, adalet mücadelesi veren insanların emekleri boşa gitmeden mücadelemizi asla ama asla bırakmamalıyız. Dediğimiz gibi 70 gün kaldı. 70 gün sonra 20 yıllık esaret sona erecek. 20 yıllık talan, 20 yıllık yolsuzluk, 20 yıllık yapılan tüm zulüm sona erecek. Sabrettik, mücadele ettik. Sabrımızın ve mücadelemizin meyvesini 70 gün sonra ülkemiz refaha kavuşarak alacağız. Hepinize saygılarımızı, sevgilerimizi, hürmetlerimizi yolluyoruz. İlave TV ve Sade Vatandaş sizleri seviyor.
Sağ Bir küçük ekleme yapayım. Erdoğan sever arkadaşlara ya da Erdoğan kazanır mı diye düşünen arkadaşlara üzücü bir haberim var. Arkadaşlar, Erdoğan'ın kazanma şansı yok. Yani şu an sokaktan bildiriyorum. Erdoğan'ın kazanma şansı yok. Geçmiş olsun.
Bay bay AKP.